Selamünaleyküm. Şiddetsiz İletişim Bir Yaşam Dili kitabının Kendimizle Şefkatle Bağ Kurmak bölümünden bu hafta devam ediyor olacağız. İç dünyamızda kendimize şiddetli davranıyorsak başkalarına karşı gerçek anlamda şefkatli olabilmemiz zordur. Kendimize dair yargılarımızın ve içsel taleplerimizin dönüştürülmesi. Kendimizle düzenli olarak yargılama, suçlama ve talepte bulunma yoluyla iletişim kurduğumuzda özbenliğimizin pes ederek insandan çok sandalyeymiş gibi hissetmeye başlaması şaşırtıcı değildir. İletişimin temel önermesine göre bir kişinin hatalı veya kötü olduğunu ima ettiğimizde aslında kastettiğimiz şey o kişinin bizim ihtiyaçlarımızla uyumlu hareket etmediğidir. Kendimize yönelttiğimiz yargılar da bütün diğer yargılar gibi karşılanmayan ihtiyaçların trajik bir ifadesidir. O halde hayatı zenginleştirmeye katkıda bulunmayan bir şey yaptığımızda kendimizi an be an gitmek istediğimiz doğrultuya, kendimize karşı nefret, suçluluk ya da utanç duyguları yerine saygı ve şefkatle yönlendirecek değerlendirmeler yapmaya gayret edebiliriz. İletişimde yas tutmak, mükemmel olmadığımız zamanlarda ortaya çıkan duygularımızla ve karşılanmamış ihtiyaçlarımızla tam olarak bağlantıda olma sürecidir. Bu bir pişmanlık deneyimidir ama bu kendimizi suçlamadan veya kendimizden nefret etmeden yaptıklarımızdan ders almamıza yardımcı olan bir pişmanlıktır. Oyun olmayan hiçbir şeyi yapma. Kendimize gösterdiğimiz şefkatin, yas tutma ve kendimizi bağışlama gibi ek süreçleri önemli üstünde durduğumuz bir başka yön de bunların arkasındaki enerji. Oyun olmayan hiçbir şey yapmayın diye tavsiyede bulunmak komik gibi gelebilir. Ancak içtenlikle kendimizle şefkatle bağ kurmanın önemli bir biçimi de korku, suçluluk, utanç, görev veya zorunluluktan kaynaklanan seçimler yerine tamamen yaşama bir katkıda bulunma arzumuzdan doğan seçimler yapmaktır. Bir davranışımızın ardındaki hayatı zenginleştirme amacının bilincinde olduğumuzda, yani bizi harekete geçiren enerji yalnızca kendimizin ve başkalarının yaşamını güzelleştirmek olduğunda, o zaman en zor işlerin içinde bile oyun unsuru bulunabilir. Aynı şekilde aslında keyifle yapılabilecek bir eylem, mecburiyet, görev, korku, suçluluk veya utançla yapıldığında keyfini yitirir ve zamanla dirence yol açar. Korku, suçluluk, utanma ya da mecburiyetten değil, hayata katkıda bulunma arzusundan hareketle eyleme geçmek istiyoruz. Mecburum kelimesini seçiyorum kelimesine çevirmek.
Öncelikle yaşamınızda oyun tadı almadan yaptığınız neler var? Kendinize yapmak zorunda olduğunuzu söylediğiniz her şeyi bir listeleyin, bir kağıda yazın. Yapmaktan nefret ettiğiniz ama başka seçeneğiniz olmadığını düşündüğünüz için yapmaya devam ettiğiniz neler var, bunları bir listeleyin. İkinci adımda listenizi tamamladıktan sonra bu yaptıklarınızı mecbur olduğunuz için değil, yapmayı seçtiğiniz için yaptığınızı açıkça kabul edin. Yaptığınız her seçimde seçiminizin hangi ihtiyaca hizmet ettiğinin bilincinde olun. Mesela örnek verelim. Her gün çocuğunuzu okula götürmeniz gerekiyordur. Kendinizi belki buna mecbur hissediyorsunuzdur ve çok keyif alarak yapmıyorsunuzdur. Ama burada onun neye hizmet ettiğini düşünürsek, bu bilinçte olursak, çocuğumuzun iyi bir eğitim alması için onu her gün okula götürdüğümüzü düşünürsek, burada artık bunu seçiyorum'a çevirebiliriz. Götürmek zorundayım değil, onu götürmeyi seçiyorum çünkü onun iyi bir eğitim almasını ve ileride vatanına, milletine, ailesine faydalı bir birey olmasını istiyorum şeklinde bir düzeltme yaparak daha farkındalığı yüksek, daha bilinçli bir şekilde yaşamımızı düzenlemiş olabiliriz. Davranışlarımızın ardındaki enerji hakkında farkındalık geliştirmek. Belki seçiyorum çünkü şöyle olmasını istiyorum ifadesini keşfederken işte çocukları okula götürmek gibi bunun arkasındaki önemli değeri keşfedebiliriz. Eylemlerimizin hizmet ettiği ihtiyaçlara dair netlik kazandıktan sonra o zahmet, zorluk ve sıkıntı içerseler dahi bu eylemleri birer oyun gibi deneyimleyebileceğinizi de düşünebilirsiniz. Peki bizim biraz önce konuştuğumuz, başka kendimizi mecbur hissettiğimiz, çok da hoşlanmadığımız o listedeki bazı maddelerde motivasyonumuz ne? Buna bakabiliriz. Motivasyon kaynaklarını bir inceleyecek olursak, birincisi para. Para için insan yapmak zorunda hissediyor olabilir bir şeyi. Toplumumuzda para önemli bir dışsal ödül biçimi. Ödüle duyulan arzudan hareketle yapılan seçimler ise pahalıya mal olabilir. Bizi insani bir ihtiyaca katkıda bulunmaya yönelik net bir niyetten kaynaklanan eylemlerin getirdiği yaşam sevincinden yoksun bırakır. Para, şiddetsiz iletişimde tanımladığımız biçimiyle bir ihtiyaç değildir. Bir ihtiyacı karşılamak için seçilebilecek sayısız stratejiden sadece biridir. Bir başka motivasyon kaynağı da onay.
Para gibi başkalarından onay almak da dışsal bir ödül biçimidir. Çevremiz, ailemiz bizi ödüle aç bir şekilde yetiştirmiş olabilir. Öğrenmeye teşvik etmek için dışsal araçlar kullanan okullara gitmiş olabiliriz. Uslu çocuklar olduğumuz için ödüllendirildiğimiz evlerde büyütülmüş ve bize bakanlar tarafından böyle olmadığımıza karar verildiğinde de cezalandırılmış olabiliriz. Bu nedenle yetişkinler olarak kendimizi hayatın ödül için iş yapmaktan ibaret olduğuna da inandırmak kolaydır. Bir gülümseme görmeye, sırtımızın sıvazlanmasına ve insanların bizim iyi biri, iyi anne, iyi baba, iyi vatandaş, iyi çalışan, iyi arkadaş vesaire olduğumuzu söylemelerine bağımlı hale gelmiş olabiliriz. İnsanlara kendimizi sevdirmek için bir şeyler yapıyoruz ve bizi sevmemelerine ya da cezalandırılmalarına yol açabilecek her şeyden de kaçıyor olabiliriz. Sevgi almak için bu kadar çabalamamızı ve başkaları bizi sevsin diye onların dediklerini yapıp kendimizi feda etmemiz gerektiğini düşünmek durumunda bırakılmış olabiliriz. Aslında salt yaşamı güzelleştirme düşüncesiyle hareket ettiğimizde başkaları bizi zaten takdir edecektir. Ancak bu takdir gayretlerimizin niyet ettiğimiz sonuca ulaştığını teyit eden bir geri bildirim mekanizmasından ibarettir. Gücümüzü yaşama hizmet etmek için kullanmayı seçtiğimizi ve bunda da başarılı olduğumuzu fark etmek bize kendimizi kutlamanın başkalarından gelecek onayın asla sunmayacağı hakiki keyfini yaşatır. Bir diğer motivasyon kaynağı cezadan kurtulmak. Bazılarımız için mesela fatura ödemek, vergi ödemek, bunların temel nedeni cezadan kaçınmaktır. Bunun sonucu olarak da muhtemelen bu bir ritüel olarak düşünürüz ve bunlara dirençle yaklaşıyor olabiliriz. Bir diğer motivasyon kaynağı utançtan kaçınmak. Sadece utançtan kaçınmak için yapmayı seçtiğimiz bazı işler olabilir. Eğer onları yapmazsak içimizdeki sesin bizimle ilgili bazı şeylerin yanlış veya saçma olduğunu söyleyip duracağını, sonuçta kendimizi sert bir şekilde yargılayacağımızı biliriz. Bir şey yalnızca utançtan kaçınma dürtüsüyle kamçılanarak yapıyorsak, genellikle sonunda yaptığımız bu şeyden nefret ederiz. Diğer bir motivasyon kaynağı da suçluluktan kaçınmak. Bazen de bunu yapmazsam insanlar bana dair hayal kırıklığına uğrayacaklar diye düşünüyor olabiliriz. Diğer insanların bizden beklentilerini yerine getirmediğimiz için suçluluk duyacağımızdan korkarız. Başkaları için suçluluktan kaçınmak uğruna bir şeyler yapmak ile diğer insanların mutluluğuna katkıda bulunma ihtiyacımızın farkındalığıyla bir şeyler yapmak arasında dünyalar kadar fark vardır. Birincisi ızdırap dolu bir dünya iken ikincisi oyun tadıyla renklenmiş bir dünyadır. Başka bir motivasyon kaynağı da görev bilinci.
Seçim şansını yok sayan bir dil. Melimalı, zorunda, işte mecbur, mümkün değil, işte bunu yapmam böyle şart gibi kullandığımızda davranışlarımız belirsiz bir suçluluk, görev veya mecburiyet hissiyatından kaynaklanır. İhtiyaçlarımızdan kopuk olduğumuzda sergilediğimiz davranışlar içinde sosyal açıdan en tehlikeli, kişisel açıdan da en talihsiz davranış biçiminin bu olduğunu söyleyebiliriz. Bu haftaki konumuzu şöyle kısaca bir tekrar edecek olursak, özetleyecek olursak, davranışlarımızı karşılanmamış ihtiyaçlarımız bağlamında değerlendirdiğimizde değişim için gerekli olan itici güç, utançtan, suçluluktan, öfkeden veya depresyondan değil, kendimizin ve başkalarının esenliğine katkıda bulunma arzusundan gelecektir. Günlük yaşamımızda görev bilinciyle dışsal ödüller için ya da suçluluk, utanç ve cezadan kaçınma gibi sebeplerle hareket etmektense sadece kendi ihtiyaçlarımıza ve değerlerimize hizmet edecek şekilde davranmayı bilinçli olarak seçerek kendimize şefkatle yaklaşma kapasitemizi de geliştirebiliriz. Hayatta kendimizi yapmaya mecbur bıraktığımız, keyif almadığımız eylemleri gözden geçirirsek ve mecburum kelimesini seçiyorum kelimesine tercüme edersek yaşamımızda daha çok oyun tadı ve bütünlük hali bulabiliriz. Önümüzdeki dersimizde de bir sonraki konu olan çatışma çözümü ve arabuluculuk konusundan devam ediyor olacağız. Haklarınızı helal edin. Görüşmek dileğiyle. Selamun aleyküm.